Herkese selamlar. Arkadaşlar gelin bugün birlikte sizinle en çok yine böyle istek gören, karıştırılan konulardan bir tanesine göz atalım. Aa, gelen mesajlarda da sürekli öğrencilerim istiyorlar. Diyorlar ki hocam adjective konusunda bu ed ve ing adjective'ler var. Özellikle birbirinden ayırırken e, zorluklar yaşayabiliyoruz. Bunu tam olarak nasıl ayırırız, ne yaparız, ne ederiz? İşte ben bu videomda birazcık buna merhem olmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar adjective neydi? Sıfat dediğimiz. Ee, bizim isimleri tanımlamak amacıyla onları bazen nicelik bakımından, bazen nitelik bakımından e, kategorileştiririz ve önlerine bazı isimlerin önlerine bazı sıfatlar koyarak onları daha belirgin, belli başlı hale sokan ve tanımlayıcı işlevler görmesini sağlarız. İşte mesela bakınız en yaygın örneklerimizden yola çıkalım. Ne diyoruz? Kız. Ve bu kız kelimesi bir isim ise buna hangi kız ya da nasıl kız cümlesini sorduğumuzda hemen cevap gelir. Hangi kız? Aa, şurada duran güzel kız. Bak mesela hem durmasını tanımladık burada sıfat fiille. Onu unutun şimdilik, daha zor o. Şimdilik güzel kız. Bakın nasıl kız? Güzel kız. Peki aa, araba. Hangi araba? Hızlı araba. Mesela kedi. Nasıl kedi? Hangi kedi? Tatlı kedi, şirin kedi. Yani bakın bu nasıl ve hangi sorularına bir isme sorduğunuzda direkt otomatikman onu e, tanımlar, tanılar hale getirir. İşte bu noktada biz bu kelimelere sıfat diyoruz. İngilizce'de de adjective'ler bunlardan ibarettir. Fakat bazı adjective'ler de e, fiillerden türemişlerdir ve artık bunu ed ve ing adjective'ler şeklinde karşımıza çıkar. Hemen şöyle anımsamak adına ya da hiç bilmeyen arkadaşlarım da olabilir. E, en yaygın örneklerle anlatacağım ama mantığını anlatacağım tabii ki. Her zamanki gibi ezberden uzak. Tamam mı? Interested, interesting. Peki başka ne olabilir? Mesela aa, hemen hatırlayalım. Ee, amazing, amazed, amazing mesela. Bored, boring. Bakın en yaygınlarını yazıyorum ki mantığını kavradıktan sonra zaten bunun hangi sıfatla olduğunun çok bir önemi yok. Şimdi aa, Öğretmenim de böyle öğretmişti bana ve ben bundan gerçekten yüzde yüz fayda görmüştüm. O yüzden de herkese böyle öğretiyorum. Şimdi bir olay, bir nesne, yani bir eylem ki bu eylemden türüyor. Ee, bize mesela diyelim ki bir filmden bahsedelim. Şimdi ilgilenmek, ilgi duymak fiilimiz var. Bir de film ismimiz var. Şimdi bakın bu film e, ilginçlik, ilgilenme kelimesinin olayını yaratıcıysa, yani size bir source sağlıyorsa, bir kaynaksa bu duyguyu yaşamanız için, kaynağı sağlayan ing olur. O kaynağı yaşayan ve bürünmüş olan ed olur. Yani bir film ilginçlik kaynağı olabilir, ilginçlik sağlayabilir, ilginçlik yaratabilir. Yani bunun kaynağıdır. O yüzden bir film olsa olsa ilginç olabilir. O zaman dersiniz ki the film was interesting. Yani ilginçlik kaynağı yaratıcıydı. İlginçlik işlemini kendisi yaratıyordu. Peki ben de ne hale geliyorum? Bu film çok ilginç. Hmm, çok ilginç ya. Acayip ilgilendim ben. Şu an çok ilgiliyim bu filmle anlamında. Bakın ben ilgiliyim, ilgilenmiş haldeyim. O duruma, o fiilin haline bürünen neyse o da ed alır. Hemen bakalım. Mesela sizin ilgi duyduğunuz, sürekli ilgilendiğiniz bir e, sanattan bahsedelim. I'm interested in art diyoruz. Ben sanat ile ilgili haldeyim. Yani sanatın ilgilenmiş durumuna bürünmüş haldeyim demektir. O yüzden e, bir kitap mesela düşünün. Sizin için e, sıkıntı yaratıcıysa, sıkıntıya sebep olansa ing, sıkılmışlık durumuna bürünmüşseniz, o sıkılmışlık duygusunu giymişseniz, edinmişseniz ki zaten ed'nin mantığı budur, edinilmiş olmak, o hale bürünmüş olmak, o zaman da ed'sinizdir. Yani diyebilirsiniz ki the book uh, is boring. Kitap çok sıkıcı. E otomatikman siz ne hale geldiniz? I am bored. Ben sıkılmış haldeyim. Şimdi ben e, bu sıfatları anlatırken e, bazı arkadaşlarımızın, öğretmenlerimizin ya da tanıdıklarımızın, yani bu konuyu bilen insanların diyelim, şöyle olduğunu duyuyorum. E, işte cisimler ve nesneler, objeler e, ing'dir, insanlar ed olurlar.
Bu her zaman böyle değil. O yüzden bunu böyle genelleyemem. O yüzden diyorum ezberlemeyin diye. Mesela bakın sizin için bir insan çok sıkıntı kaynağı ve sıkıcı bir insan olabilir. E, insanlarda hani ed kullanıyorduk? İşte o yüzden bütün o ezberleri bozunuz. Böyle ezberleri atınız kafanızdan. Konuya bakın. Eğer sizin için Ali çok sıkıcı bu çocuk bu ya. Üf, bunalıyorum bunun yanında, çatlayacağım sıkıntıdan. Bak e, Ali ama Ali bir insan. Ali is bored mu diyeceksiniz? Hayır. Ali sıkılmış halde, o duyguyu bürünmüş halde değil. Ali bu durumu yaratıyor. Kendisi buna kaynak sağlıyor. Görüyor musunuz? Ali is boring diyebilirsiniz. O sebeple lütfen ezber yapmayınız. Her seferinde söylüyorum. Ömrümün sonuna kadar bunu söyleyeceğim. Ezberlemeyiniz. Diyebilirsiniz ki Ali is boring. Ali çok sıkıcı. Eğer ki burada Ali is bored deseydiniz bambaşka bir alemde olurdu nokta. Yani derdik ki ya Ali çok böyle suskun suskun duruyor, öyle sinmiş köşeye de çok mu sıkılmış acaba bu çocuk? Canı mı sıkılmış, bunalmış mı? Bak sıkılmış, o durumu üzerine almış, bürünmüş anlamındaysa o zaman iyiydi. Ama çok sıkıntı yaratıcı, ee, çok böyle çocuk ya, bunaltıcı ya, benim çok moralimi de bozuyor, sıkıyor zaten, muhabbeti de çekilmiyor bunun dediğimiz o hani böyle gömüyoruz ya Ali'yi. İşte o Ali is boring. Bu sebeple insanlarda ed kullanılmasının ve bunu kural olarak verilmesinin aslında söylemek istediği şeyler arkadaşlarımın muhtemelen ya da böyle bilen insanların yani daha kolay ayırt edilebilsin diye. Ama öyle bir durum olur ki sizi böyle ezberden ee, açıkçası şey yapmaya, çelme taktırmaya çalışan sorular vardır. İşte o zaman kim biliyor, kim bilmiyor ortaya çıkar. Öyle durumlarda elenen kişi olmak istemiyorsanız mantığını ezberleyin. O duygunun yaratıcısı ve kaynağı durumundaysa ing, o duyguyu yaşayan ve giyinmiş, bürünmüş halde olan insansanız duygu anlamında E D'yi yaşıyorsunuz. Mesela bakın, ee, bir tane daha örnek vereyim. Mesela biz hani interesting kelimesini söyledik az önce. E diyebiliriz ki Ayşe is very interesting person. Ayşe çok ilginç bir insan. Bak ilginçliği kendisi yaratıyor. E, Ayşe ile ben E D kullanmam lazımdı o mantıkta. Unutun. Okey mi? O yüzden Ayşe is a very interesting person diyebilirsiniz. Interesting person. Ayşe çok ilginç biri diyebilirsiniz. Ama Ayşe son günlerde benimle ilgileniyor. Ayşe is interested diyebilirsiniz. Mesela e, Ayşe e, Neyle? Politikayla hiç ilgili değil. Isn't interested in politics diyebilirsiniz mesela. In politics. Mesela e, tired için de verelim. Örneğin sizin mesleğiniz çok yorucudur ve siz yorucu bir günün sonunda diyebilirsiniz ki, bakın şimdi hatta onu başka bir örnekle daha da içinde kullanacağım. Diyebilirsiniz ki I am so tired. Çok yorgunum. It was a tiring day. Çok ee, yorucu bir gündü. Also, aynı zamanda my boss is a tiring man. Bakın yine bütün ezberleri bozduğumuz güzel bir muhabbettir. Çok yorgunum ya, çok yorucu bir gündü. Aynı zamanda patronum da çok yorucu bir adam benim. Bak görüyor musunuz? Yorucu bir adam. Yani bu olayı yaratan kişi bu adam. Eğer my boss'tan sonra, insandan sonra E D geliyordu derseniz patronunuz yorgun olur. Patronunuz yorgun değil. Siz yorgunsunuz. Çünkü gün yorucuymuş, yorgunluğu kaynağıymış. Çünkü sizin patronunuz yorucu bir adammış. O sebeple burada insana göre, nesneye göre seçmiyorsunuz, mantığına göre seçiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben çok yorgun halde isem, o hale bürünmüş isem E D halini seçmem lazım. Çok eğlenmiş haldeysem E D halini seçmem lazım. Çok korkmuş haldeysem, bakın mesela terrified kelimesi. I am terrified. Dehşete düştüm. Çok korktum diyorsunuz. Because the film was terrifying. Film facia, korkunçtu ya. Dehşete düşürücüydü. Dehşet vericiydi. Bakın gördünüz mü? Film was terrifying. Ya da oradaki bir karakter vardır mesela. Yine adamdır. Dersiniz ki that man, the actor was terrifying. Aktör terrifying, facia, dehşete düşürücüydü. O yüzden neyi söylemek istiyorsanız olayı yaratıcı ise ing seçiyorsunuz. O olayı yaşamış haldeyseniz E D halini seçiyorsunuz. Aslında bütün ing ve E D'li olan e, sıfatlarımızın mantığı bunlardan ibarettir. Burada e, kavrayın diye hemen şu kafanızdaki o seçme zorluklarını yok edelim diye bu e, pratik videoyu çekmek istedim açıkçası. E, tabii ki bununla ilgili çok güzel listeler var. Hangi sıfatlarımızı e, I N G'li ve E D'li halde görebiliyoruz? Gördüğünüz gibi e, bir fiilin kökünden, bakın sıkmak, bunaltmak fiilinden bunaltıcı ya da bunalmış halde, yormak kelimesinden yorucu, yorulmuş halde, işte eğlenmek, keyif almak kelimesinden mesela işte amused, amusing, eğlenceli, hoş, Eğlenceli, yani eğlence veren, kahkahaya sebep olan anlamında. Mesela disappointed, hayal kırıklığına uğramış çünkü benim kağıdım hayal kırıklığına uğratıcıymış. My exam was disappointing for my mother. And she is disappointed. She is disappointed with my paper. Bakın benim kağıdımdan dolayı o duyguya bürünmüş kadın. Annem hayal kırıklığına uğramış. O yüzden hayal kırıklığına uğramak, disappoint kelimesi mesela ed alır ve ing alır. Yani bir fiilin kökünden türemişlerdir ve e, bir e, sıfatlaşarak o e, ismi tanımlar hale getirirler. Ed ya da e, ing alınmış halleridir. Aslında bunu participle'lar konusunda daha detaylı işledim. Çünkü e, mesela e, amusing movie, amusing or terrifying book şeklinde bunlar aslında bizim participle olarak kullandığımız şeylerdir. Fakat onu biraz daha ileri seviyedeyseniz eğer, ileri düzey videolarım içinde participle konusunda biraz daha detaylı bakabilirsiniz. Neden o hale geliyor, nasıl o hale geliyor ama şu andaki mantık bunlar sıfattırlar ve bir ismin şeklini, şemalini, biçimini, yöntemini, e, durumunu tanımlamak için kullanılırlar. Fakat ayırt ederken de bakmamız gereken husus bu konuyu, bu olayı yaratıcı ve kaynak biçiminde midir? Yoksa bu olaya bürünmüş, bu olayı e, üstlenmiş, giyinmiş haldeki durum mudur? Buna göre çok rahatlıkla ayırt edebilirsiniz diye düşünüyorum. Aa, sorularınız olursa bekliyorum. Her türlü örneğinizi zenginleştirebilirsiniz. Bana sorular sorabilirsiniz. Yeni yeni güzel cümleler bulup da hocam burada ne demek istemiş diyebilirsiniz. Her türlü sorunuza çok rahatlıkla cevap bulacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.